Evet, gerçekten e, gelen telefonlardan, yaşadığımız hikayelerden, hayat tecrübelerimizden anlıyoruz ki bu dönemde ilişkiyi yürütmek o kadar zor ki. Çünkü her iki tarafta da uyaran çok.
Çok.
Çok uyaran var.
Çok.
İlişkiyi yürütmek çok zor. Ama merak etmeyin hanımlar, kavgada bile vazgeçilmez kadın olmanın formülünü biraz sonra alacağız, değil mi sevgili Adil'ciğim?
Ne zaman istersen ben hazırım.
Bize, bize bugün söylemeden gitmeyeceksin. Kavga.
Kavga etmeden anlatacağız. <laughs>
Kavgada nasıl böyle e, vazgeçilmez olacaksın? Yani kavgada bile hani az önce dedi ya cool kadın olmak diye.
Tabii. Tabii. Tabii, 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 tabii.
Acayip bir tüyo verecek. Ekran başından ayrılmayın.
Aynen öyle.
Ama bir telefonumuz var ve uzun zamandan beri bizi bekliyor. Önce bir onu alalım. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ee, ilk önce iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Size uzun zamandır bağlanmak istiyordum.
Hı.
Ee, şimdi şöyle bir şey. E, benim, ben yirmi üç senelik evliyim.
Hı hı.
Maşallah.
Çok iyi giden bir evliliğim vardı. Hiçbir problem yoktu. Maddi manevi oluyordu.
Maşallah, nazar değmesin.
Ama eşimle aramızda hiçbir problem yok. Gayet iyi. Özellikle sevgi ve saygı konusunda hiçbir problemimiz yokken e, üç dört ay önce eşime bir telefon geldi.
Ee.
E, bu telefonda işte eşimin e, rengi değişti. E, biraz telaş yaptı. Telaş yapınca ben de şüphelendim. Şüphelendikten sonra <coughs> eşimin neler olduğunu sordum. Ondan sonra bana e, e, bir şeyler olduğunu, bunu benimle paylaşmak istediğini ama korktuğunu falan söyledi.
Hı.
Sonrasında e, ben bir gün ara verdim. Bir gün boyunca moralim çok bozuktu. Ondan sonra oturup sakin bir şekilde konuşmak istedim. Ve konuştuğumda eşim bana e, bir telefon numarası buldum. O arada takip ettim o bir gün boyunca. E, sık sık görüşüldüğünü gördüm. Eşimle konuştum. Eşim de bana e, işte bir bayan olduğunu, o bayanın işte aslında başka bir arkadaşımla o bayanla eşimin telefonuyla görüştüğünü söyledi. Tabii ben bunu hiç inandırıcı bulmadım.
Hı. Hı.
E, çünkü e, yani sürekli görüşülmüş, eşimin, eşimin arkadaşı eşimin yanında sürekli olmayacağına göre ben bu numarayı unutmadım.
Tabii. Ve hangi devirdeyiz yani?
Ondan sonra
Onun telefonu yok mu ayrıca?
tabii ki onun telefonu var ve sürekli işte o bayan o adamla görüşmek istemediği için eşimin telefonunu kullanıyormuş sözde. Tabii o onun söyleyişi.
Hı.
Ben de inanmadım. Ondan sonra dedim ki şey nedir bana anlatacaksın bu olayı dedim. Ondan sonra dedi ki itiraf etti. Ben işte seni aldattım. Bu bayan para karşılığı yatan bir bayan.
Oo.
Birlikte oluyor para karşılığı dedi. İşte iki üç aydır tanıyorum dedi. Ve ben bunun durumlardan, telefonundan, durumlardan e, bir seneden fazladır görüştüğünü gördüm. Durumlardan, nerede buluştuklarını, ne yaptıklarını bir hafiye gibi onları tek tek yazdım. İşte saat kaçta nerede, şu iş zamanı nerede, işte şu saatte nerede diye durumlardan hepsini yazdım. Yazdığım yerlerin e, ortak giden, yani sürekli gidilen yeri buldum. Bulduğumda bu kişi burada mı dedim. Evet dedi.
Ondan sonra ben bu bayanın telefonuna mesaj attım. Hakaret dolu laflar, işte sözler falan yazdım. Sonra bu bayan bana geri döndü. Bana dedi ki işte dedi benim eşinizle hiçbir problemim yok. İşte bir şeyim yok. Benim, ben onu tanımıyorum, etmiyorum. Ben işte diğer arkadaşımı tanıyorum. Benim onunla hiçbir alakam yok, hiçbir şeyim yok. Sesini bile duymadım. Ben o kişiyi, sizin eşinizi tanımıyorum.
Hı.
Hiçbir şekilde yüzünü bile görmedim. Ben de telefonu kapattıktan sonra eşimi aradım. Dedim ki bayan beni aradı. Bayan da itiraf etti, seninle birlikteymiş dedim. Yalan söyledim. Sonra eşim evet dedi.
Hı.
Birlikteyiz dedi. Ve bir, bir seneden aşkındır beraber misiniz dedim. İşte ara ara görüşüyor musunuz dedim. Evet dedi. Aslında bayan o lafları bana söylemedi ama ben yalan söyledim eşime. Eşim de evet böyle bir şey oldu dedi. Ee, sonra oturduk. Eşim çok fazla ağlamaya başladı. İşte ağladı. Hiçbir problemimiz yokken sen neden böyle bir şeye başvurdun? Neden para karşılığı beraber olan bir kadınla berabersin, bir seneden aşkındır bununla görüşüyorsun dedim.
Ne cevap verdi?
O da e, neden yaptığımı bilmiyorum. Büyük bir ahlaksızlık ve lanet olsun, keşke böyle bir şey olmasaydı dedi. Seni gerçekten seviyorum.
E hadi tamam bir kere yaptın. Devamını niye getirdin dediniz mi?
Aynen, aynen öyle. Ve bana şöyle bir şey söyledi. Hocama sormak istediğim şey bu. Bana dedi ki, ben dedim ki o bayanı ilk gördüğümde ne hissettin? Çünkü bayanın nasıl bir tip olduğunu bilmiyorum ya.
Hı.
Dedim ki ne hissettin? Dedi ki bana şey tiksindim. İlk gördüğümde tiksindim çünkü bana hiçbir bakımdan e, cazip gelen bir bayan değildi. Tiksindiğim bir bayanla nasıl beraber oldun dedim. Dedi ki ben o gün beraber olmadım. Ondan üç dört gün sonra ben aradım. Ondan sonra da devamı geldi. Benim de anlamak istemediğim şey, anlamak istemediğim şey bu. Neden tiksindiğim bir bayanla e, sonradan bir seneden fazla, bir buçuk seneye yakın nasıl beraber olabiliyorsun, nasıl ara ara görüşüyorsun da nasıl beraber oluyorsun? Tiksindiği bir bayanla beraber olmaz. Bir de bu bayandan ara ara işte para almıyormuş. E, nasıl almıyor? Duygusal anlamda bir şeyler mi var? Ben öyle bir bayanla duygusal anlama girecek kadar e, şey bir insan değilim. Öyle bir şey yok dedi. Şimdi eşim de e, ben de çok fazla her şeyin önünde gururumu önde alan bir insanım. Benim en çok üzüldüğüm şey o.
Hı.
Benim için her şeyden önce gururum diyordum. Benim gururumu yıkma. Yapma. Bana böyle bir şey yapma. Ama yaptı.
Ah canım.
E, şimdi de çok üzgün. Sürekli ağlıyor. Bana diyor ki sen sadece her şeyi bırak, bana bırak. Her şeyi bana bırak. Ben bunu halledeceğim. Lütfen sadece unutmaya çalış. Ben büyük bir aptallık, büyük, büyük bir salaklık yaptım. Böyle bir şey yapacak insan değilim ama oldu. Geriye dönemiyorum, yapamıyorum, hatalarımı düzeltemem. Ama sadece senden tek istediğim bir şey var. Lütfen ayrılmayalım. Bizim çok iyi bir evliliğimiz var. Bu evlilik devam etsin. Ben bunu sana unutturacağım. E, gerek davranışlarımla gerek şeyimle. Ben dedim ki senin davranışların kötü bir insan değilsin ki ben senin davranışlarının düzeldiğini göreyim.
Yani adam aslında yaptığından pişman.
Zaten iyi bir insansın. Çok pişman ve sürekli E, benim de evlenmek istedim.
Peki.
Şimdi benim hep ona şunu derdim. Ben çok gururluyum. Lütfen benim gururum, hiçbir şeyini istemiyorum senden.
Ha.
Her şeye katlanırım ama lütfen bana ileride ne olursa olsun bana böyle bir şey yapma. Şimdi ben evimdeyim. Çocuklarımla, eşimle e, sürekli de onu irdeliyorum.
Hı. Hı.
Ara ara lafları söylüyorum.
Tamam.
Ama sürekli o bayanla yaptıkları aklıma geliyor. Onu mu yaptı, bunu mu yaptı, şuraya mı gitti, bu mu oldu diye kafamda kurcalıyorum.
Bunu nasıl unutabilirim mi diyorsunuz? Sorunuz nedir?
Sorun, e, boşanma davası açmadım. E, çünkü ev, iyi bir evliliğim vardı. E, ayrılırsam çocuklarım var ve çocuklarım da bu konuya hakim oldular. E, sadece e, düşündüğüm şey, acaba uzaklaşmalı mıyım? Peki uzaklaşmasam ne yapabilirim? Yani evliliğim devam ettiği sürece ne yapmalıyım? Ona inanmalı mıyım?
Tamam.
İnanmamalı mıyım? Ne yapmalıyım? Bunu şaşırdım. Yani topluma
Hemen soralım. Aslında bu sorunun cevabı sadece sizin için değil, bütün aldatan çiftler için gelecek.
Hı hı, hı hı.
Ne yapması lazım?
Şimdi bir soru sordunuz. Dediniz ki tiksindirici bir kadınla bir erkek niye birlikte olur, değil mi?
Evet.
Evet.
Orada eşiniz size yalan söylüyor, onu söyleyeyim. Çünkü erkek zaten bunu affettirebilmek için diğer birlikte olduğu kadınla ilgili tek bir olumlu cümle sarf etmez bir erkek. Orada yalan söylüyor. Çünkü tiksindirici bir kadınla birlikte olmaz. Onu öyle hissetmemiştir. Maalesef bu böyle. Ama bence sizin eşiniz anlattığınıza göre bayağı pişman ciddi anlamda. Zaten evliliğiniz süresince de başka böyle bir şey de yapmamış. Yani bu yaptığı hareket doğrudur demiyorum bak, savunmuyorum yani, öyle anlaşılmasın. Ama evliliğinizi de devam ettirmek istediğiniz için siz ona şunu söyleyeceksiniz. Söylemeniz gereken şey şu. Ben bu yaşanan olayın henüz travmasını atlatamadım. Bak ben atlatamadım. Dolayısıyla ben sana laf sokarım, sana her türlü gerginlik yapabilirim ev içerisinde ve sen buna tahammül edeceksin. Benim sessiz kalmamı bekleme. Çünkü evden gitmediğim için, boşanmak istemediğim için bunu yapıyorum. Eğer bu konuda tahammülsüzlük gösterirsen de boşanırım. Bunu açıkça söyleyin. Ve sizi alttan alması lazım. Şimdi o yapacak yani, o emek verecek şimdi.
Peki, teşekkür ediyorum.